Meteoroloji verilerine göre bugün hava sıcaklığı yirmi altı santigrat derecedir. Evet, hayır, burada Kelvin olması gerekiyordu. Basketbolda pota yüksekliği üç nokta sıfır metre. Evet, uzunluğun birimi metredir. Şarj cihazı iki amper. Evet, akımın birimi de nedir arkadaşlar? Amperdir. Buna göre S I birimde ifade edilen Çetin ve Tamer'in dedikleridir. Cevap D seçeneği. Aşağıda temel büyüklükler ve büyüklüğün S I birim sistemindeki birimleri verilmiştir. Hangileri yanlıştır? Zaman saniye. Işık şiddeti ne olması gerekiyordu? Kandela. Yani B seçeneği yanlış cevaptır diyoruz. Işık şiddeti ile ilgili fotometre ile ölçülür. Türetilmiş değil, temel bir büyüklük. Birimi kandeladır. Doğru. Buna göre cevap bir ve üç C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin doğrudan ilgilendiği konulardan biri değildir diyor. Burada yine arkadaşlar D seçeneğinde fotosentez olayı yine bizim ilgi alanımız değil. Yukarıda verilen tabloda X, Y, Z büyüklüklerine ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre hangisi olabilir diyor. Türetilmiş ve skaler, birincisinde türetilmiş olması lazım. Türetilmiş ve skaler, türetilmiş ve skaler, türetilmiş ve skaler. Bu değil. Uzunluk temel. Kuvvet türetilmiş ama vektörel. Bu gitti. İkincisinde temel ve skaler. İkincisinin temel akım şiddeti, ışık şiddeti. Zaten bu ikisi gitmişti. Bir sonrasında skaler olması gerekiyor. Üçüncüsünün de türetilmiş ve vektörel, türetilmiş ve vektörel olan hız yani A seçeneğidir diyoruz. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Gücün birimi jüldür. İfade yanlış. Watt olması gerekiyor. Bir vektörün yönü değiştirirse doğrultusu değişmeyebilir. Evet, doğrultu değişmez. Değişmeyebilir. Yani zıt bu yöndeki bir vektörü bu yöne çevirebilirsiniz. Isının S I birim sistemi kaloridir diyor. Hayır, yanlış. Joule olması gerekiyor. Buna göre cevap B seçeneğidir diyoruz. Yukarıdaki birimlerden hangileri temel bir büyüklüğü ifade etmek için kullanılmaz diyor. Kental bir kilogramdır. Kilogramın birimi. Ha, litre hacim değil bu. Kelvin sıcaklık. Volt temel değil, türetilmiştir. Buna göre cevap bir ve üç seçeneği yani A'dır diyoruz. Yatay bir zeminde durmakta olan bir cisme yatay doğrultuda uygulanan F bir on Newton, F iki on beş Newton, F üç bu yönde yirmi beş Newton verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Kuvvetlerin büyüklükleri diyorsa vektörlerde direkt rakamsal bakacağız. F üç en büyük olması gerekiyor. Bu yanlış. F iki ile F üç zıt yönlüdür. Evet, zıt yönlü. F bir ile F iki aynı yönlüdür. Doğru. Yani cevap B seçeneğidir diyoruz. Aşağıdaki nicelik ölçüm aleti eşleşmesinde hangisi yanlış olarak verilmiştir? Ağırlık dinamometre ile ölçülür. Işık şiddeti fotometre. Sıcaklık kalorimetre diyor. Hayır, ısı kalorimetre ile ölçülür. Buna göre cevap C seçeneğidir. Yukarıda bir grup öğrenci bilimsel etik ilkeleriyle ilgili bilgileri paylaşmıştır. Hangileri doğrudur diyor. Bilimsel buluşların tümü insanlık yararına kullanılır. Yanlış. Bazısı kötü amaçlı kullanılır. Atom bombası gibi. Bir araştırmacının isim vermeden başkasının yaptığı çalışmalardan alıntı yapmasına intihal denir. Bu da güzel bir uygulama değil. Araştırmacının çalışmasında elde ettiği sonuçları farklı göstermesine sahtecilik denir. Doğru. Buna göre Ahmet ve Eda'nın cevapları doğrudur diyoruz. Evet, bir x vektörü verilmiş. Diyor ki x eksi x bölü iki. Şimdi eksi demek vektörü ters çevireceğiz demektir. Vektörü ters çevireceğiz ve yarısını alacağız. O zaman ters çevirip yarısını almak budur. Yani C seçeneğidir diyoruz.